Merhaba arkadaşlar. Bugün yine ee, cevizliğimizde işlerle uğraşıyoruz. Şu görmüş olduğunuz alan ee, yağmur nedeniyle çamur oluyor. Ee, işi bilmeyen arkadaşlar tarafından ters tesviye yapıp aynı zamanda da şu görmüş olduğunuz kurutma sisteminin çatısının da ters yönlü olması nedeni neticesinde burada derin bir çamur söz konusu oluyor ve yağmurlu havalarda yürünmüyor. Bugün buranın düzenlemesini yapacağım. Ee, yarın da Allah nasip ederse ee, traktörle gelip buraların e, arkasına takılan tesviye küreğiyle düzeltmesini yapacağım. Öncelikle bu alanı temizliyorum. Burada şu görmüş olduğunuz borular vardı. Bunları taşıdım. Sonrasında da şu karşıda görmüş olduğunuz su deposu vardı. Onu taşıdım. Burayı önce temizliyorum. Şu görmüş olduğunuz büyük taşlar vardı. Bunların üç tanesini taşıdım. Diğer şu iki tanesini daha taşıyacağım. Yani yarın ee, traktörle geldiğimde ee, hani taşla falan uğraşmadan direkt tesviye işine başlayacağım. Hemen şöyle göstereyim size. Telefon kamerayı tam terazide tuttuğum noktada şöyle bakın, bir meyil söz konusu. Yani tam tersine çamur olmaması gereken yere meyilli tesviye yapıp su vermiş gibi bir şey olmuş. Görmüş olduğunuz gibi de çatıda oluk da olmadığı için direkt bu görmüş olduğunuz alanda su toplanma söz konusu oluyor. Ee, şu görmüş olduğunuz ağaç sırasının şöyle burada buraya bir kanal açacağım. Ee, çatıdan gelen su ve aynı zamanda da bu yukarıdan sızan su e, bu kanalın e, bahçemizin şu ileriki e, sırasına doğru akacak. Bana şu tavsiyede bulundu birileri. Buradan kazıp buradan aşağı yönlü su vermem açısından düşündüm. Zaten kurak geçen bir mevsimdeyiz. Zaten toprağımız su tutmuyor. Buranın suyunu aptal gibi aşağı verdiğim noktada bu suyu heba etmiş olacağım. Bu sonuçta yazın da geçerli, kışın da geçerli. Tam tersine o tarafa değil de bu tarafa, ağaçlara doğru suyu verirsem daha mantıklı olacaktır. Zaten şu bölgede de, de ağaçlar büyümüyor. Bu bölge e, su tutma açısından bayağı kötü. Bundan dolayı e, biz kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışacağız. Burada da acayip bir kot farkı var. Sanki suyu akıntı verilmişçesine bir işlem yapılmış. Ne diyeyim artık. Yani artık ee, iş bilmeyenlerin elinde. Hani emir veren insanlar da bilen insanlar olsa keşke. Neyse, biz kendi işimize bakalım. Evet, oradaki taşları taşıdım. Şimdi sıra buradaki gördüğünüz yığıntıyı temizlemek. Ee, önce şu tahta parçalarını şu çatının üzerine döşeyeceğim. Eski yeri orasıydı. Sonrasında da şu görmüş olduğunuz taş yığıntısını şu kullanmış olduğum yolun o tarafa atmayı planlıyorum. Ee, bu kumu da aslında bir çuval gibi ya da bu yağ tenekeleri gibi bir şeyin içine koymak gerekiyor ama buna karar veremedim. Çünkü teneke yok. Çuval da bir zaman sonra çürüyor. Yine dağılıyor yani. Bu konuda kararsız kaldım. Bilmiyorum, bakalım duruma göre bir plan program yapmak gerekecek. Evet. Şuradaki bir miktar taşı taşıdım. Ağaçları da yukarı attım. Ee, düşündüm. Şu varil boşta duruyor. Onun ağzını açıp buradaki kumu onun içine doldurmayı düşünüyorum.
Bunu da en kötü ihtimalle ee, traktörün arkasına takılan ee, yükleme kepçesiyle kaldırırım. Götürmek istediğim bir yere koyarım. Şimdi burada hem evin duvarına zarar, kum sonuçta nemli duran bir şey. Ee, hem de burada çirkin bir görüntüsü oluyor. Bence öyle daha güzel olacaktır. Buradaki taşları da hemen göstereyim. Bir miktarını buraya döşedim. Oradan sanıyorum ki daha çıkacaktır taş. Çıkan taşları da buraya döşemeyi düşünüyorum. Yağmur yağdığı durumda burası çamur oluyor ve bu dik rampadan çıkmak zor oluyor. Hem de e, aracımız çamur oluyor. Gerek yok. Taş atalım ki su süzülsün. Evet. Bugün de akşam oldu. Bahsettiğim gibi varilin ağzını açtım. Sonrasında kumu aldığı kadarınca içine koydum, doldurdum. Muhtemelen bir varillik kadar falan kum kaldı burada. Bunu da artık yarına tekrar bir teneke falan ayarlayıp kalanını da onun içine doldurmayı düşünüyorum. Yarın muhtemelen traktörle geleceğim. Buranın bir düzenlemesini yapayım. Kumun bir aciliyeti yok. Benim acele etmemdeki sebep bu gelen nisan yağmurları, bahar yağmurları haliyle şiddetli yağar. Yani hem erozyonun önüne geçelim hem de ee, toprağımızda suyun, suyun kalmasını sağlayalım. Yani yazın belki yüz litre suyu dahi hasret kalıyoruz.
Mesela şunun gibi akıntısı olan, e, yani meyilli olan arazilerdeki ağaçlar büyüyemedi. Sürgün yapmıyorlar. Ama şu an görüldüğü gibi arazinin orta kısmındaki olan, yani suyun akıntısında olan ağaçlar bir hayli büyüyor. Meyvesi de yeri oluyor. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Yarın yeni video ile görüşmek üzere. Oscar da burada yatıyor. Paşam da kameraya kuyruk sallıyor. Neyse. Görüşmek üzere. Esenlikle kalın.